Planet Crafter'dan herkese merhabalar. Biraz bir süre geçti üzerinden. Oyunda bazı ilerlemeler kaydettim. Zaten dünyalaştırma endeksinden de görülüyordur. Dur, şöyle kısaca bir özet geçeyim, sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu kısma görünüyor mu buradan diye bir baktım. Evet, aslında görünüyor. Şurası. Buraya yeni bir ev kurdum. Bu evi kurması çok uzun sürdü. Taşınma işlemi çok uzun sürdü. Eşyaları taşımak. Ama gördüğünüz gibi droidler de maşallah iyi çalışıyorlar. Birkaç tane daha droid yapmam gerekiyor. Bunu hatırladım. Bir 10-20 tane daha salalım ortalığa, gezinip dursunlar. Evi taşıdıktan sonra neden olmasın diyerek biraz daha ilerleteyim dedim. Fakat bütün bu yaptıklarımı daha sonra göstereceğim. Çok göstermeye değecek şeyler değiller. Çok uzun sürdü yapması. Ama böyle kısaca özet geçebilirim. Şimdi şurada bir tane patlatmaya değer bir yer buldum. Burayı beraber patlatalım diyorum. Nerede bizim patlatıcımız? <laughs> Başında beklemesek iyi olur tabii. Oh yeah. Neyse ki yanımızda iki tane patlatıcı var. Bu patlatıcıyı da başka bir yer için almıştım ama iyi oldu. Eve gider bir tane daha patlatıcı alırız artık. Umarım bununla da açılır. İki tane patlatıcı istediğine göre içeride muazzam değerli şeyler olduğunu düşünüyorum. Devre kartları artık bizim için çok sıradan ya. Onlar olmasa da olur. Neler varmış? Alalım. İnanmıyorum, devre kartları sıradan dedim, evet. Şu magneter kuvarsı iyi oldu. Şu anda tek isteyeceğim şey muhtemelen magneter kuvarsıdır. Oo, dur dur dur. Burada yer altına inen bir geçit var ama biz eve gidip üstümüzü başımızı bir bırakalım. Bakalım burada neler, ne gibi harikalar varmış. Ay lütfen bir harika olsun ya. Şöyle sıra dışı inanılmaz bir şey bulmak istiyorum. Olur. Ay burayı da patlatmamız gerekiyor. Dur, <laughs> orası bir kalsın.
Durup dururken bir sürü jeton aldık. Ha, başka da bir şey yokmuş. Yani şurayı da patlatmamız gerekiyor. Gidelim patlayıcımızı alalım. Hatta 2-3 tane patlayıcı alalım yanımıza. Geldim gel. Bakalım neler vermiş burada. Şu patlatıcıyı dur. Şöyle patlatsak olur bence. Oldu mu? Olmuş. Umarım patlar. Oh yeah. <laughs> Ne var acaba burada? Hiçbir şey. Oo. Gene şey yapmışlar, anlamsız bir şekilde dönüp dolaşacağımız bir yer yapmışlar. Tamam, buraya umarım unutmayız da gelmeyiz bir daha. Buradan geçtik. Şu tarafa geçeceğiz. Şu mavi sandıkları alıyorum ki kafamız karışmasın diye. Önce nereye gitsek dedim de. Dur burada dursun. Şu tarafa bir bakalım. Ya bak bak bak. Oo, burada bayağı işimiz var. Dur bakalım ne kadar yerimiz var. Azıcık bir yerimiz var. Şurayı da patlatalım gitsin. Evet, buraya bir 2-3 sefer, hatta belki 5 sefer gelebiliriz. Bir tane erişim kartı çıktı. Burada gireceğimiz özel bir yer daha var demek ki. Bakalım neredeymiş. Oo, üf. Criminals pay their debt to society. Suçlular borçlarını topluma öderler. One planet at a time. Tek seferde tek bir gezegen. Oldu canım. Sentinel Corporation. Ne güzel sloganlarınız varmış sizin. <laughs> Ha, burada da bisiklet var bir sürü. Ne yaptınız? Suçlulara egzersiz mi yaptırıyorsunuz burada? Aa, poster iyi. Posteri de alabiliyoruz.
Aa, hayvanlar yayıcı roketimiz geldi. Üf üf üf, daha dur, onları daha anlatmaya geçmedim. Şu parçalama ve toplama işlemlerimiz bitsin, ben bir ev turu yapacağım. Ev turu yaparken de zaten bütün yapılan gelişmeleri anlatırım. Tabii ben bir yolumu bulayım öncelikle. Wow. Araba yapıyorlarmış burada ama yapamamışlar. Kalmış tabii ki bir şekilde. Sandıklarda neler var? Cam masamız oldu. <laughs> Kütüphanemiz oldu. Ya bunların eksikliğini çok çekiyordum oyunda tabii. İki tane kütüphane planı geldi. Bunlar aynı. Ha, şu posterler güzel oluyor. Asarız bir yerlere. Başka? Abi burası ha merdiven. <laughs> Tamam, merdiven. Ben uçarak çıktığım için. Pekala. Gemide alabileceğim, yani reaktöre girmeden alabileceğim her şeyi aldım. Şimdi sırada o reaktörü parçalamak var. Incarceration is temporary, terraforming is forever. Hapsedilme, mahkum edilme gibi anlamı vardı, bilmiyorum. Hapsedilmek geçicidir. Dünyalaştırma ise sonsuza kadar sürer diye dans eden bir tane mahkumu koymuşlar şelalelerin oraya. Çok gerçekçi bak. Şuraya küçücük harflerle de şey yazmışlar. Property of diye. Sentinel Corporation malıdır diye anlamında. Yani buranın mülküdür, malıdır gibi. Ama küçük harflerle yazmışlar ki okunmasın. Güzel bir postermiş ama. Yani beğendim. Şelalelerin oraya gidin mesajı var. Yani şelaleler, çöller ve yeşillik hepsi bir arada ve dans eden mahkum, mutluyuz yani. Bakalım mutlu muyuz? Dur bir kendimi nasıl görebilirim? Hah, göremiyorum ki. <laughs> Hey! <laughs> Evet ha. Bu daha mutlu bir ifade oldu. <laughs> Bu da olur.
Ne yapıyor? Aha, işaret ediyor. Nereye? Posteri. Tamam. Güzel güzel. Bakalım ne gibi harikalar gizlemiş içeride. Direkt görebiliriz. Hangisini koyuyor? Ha, şunu koyuyorduk. Evet, çalıştı. Güzel. Önemli olan nereler açıldı. Ya val, şaka mısınız ya? Bu mudur? Bari dolabı parçalayabiliyor muyuz? O da yok. Abi şimdi buradan fos çıktı. Hava çıksa daha memnun olurdum. Bakalım başka nereler açıldı. Sanıyorum burası da açılmış. Yani abi çok kötü şeyler çıkıyor ya. Hah. Burayı arıyordum. Ha, buradan bir şeyler çıkabilir bize. Dur şu jetonları bir alalım biz. Buna gerek yok. Ya şunları artık açamıyorum, mikroçipleri. Neden bilmiyorum. Tamam. Yani geriye bir tek bunları eve götürmek kalıyor. Onun için de bayağı bir git gel yapacağım. Burada da bir dolap açılmış. Bütün gemiyi dolaştım. Burası da artık en son ve aldığımız malzemeler şunlar. Yani o kadar boş şeyler aldık ki bu mikroçipler artık bir işe yaramıyor. Artık tamam, bu kadarmış. Koca şeyden bunlar çıktı maalesef. Ama şu şeyler çok güzel. Yani bu erişim kartlarından bulup da açtığınız kapılarda çok daha değerli şeyler bulabilirsiniz. Hepsini aldık. Tamam, eve gidelim artık.